Merhaba sevgili izleyenler. Bugün 11 Mayıs Çarşamba. Daha öncesinde seleksiyon çıtanın yapımını ve yumurta atılmış halinin videolarını sizinle paylaşmıştım. Şimdi ise bugün takip ettiğim süreçte seleksiyon çıtanın içindeki yavruların bir kısmı kapanmış, bir kısmı ise günlük olarak yumurtalara rastladım. Şimdi seleksiyon çıta kovanımı ben 4 bölme olarak tasarladım. Bunları farklı farklı yapan abilerimiz, arıcılarımız da var. Malzemeyi, elimizdeki malzemeleri değerlendirerek kavak tahtalarından yaptım. İşte 8 milimetre <coughs> sunta kullandım burada. Bir adet ahşap yemliğimiz var. Burasını kek için düşünmüştüm ama keki üstüne yaydırdım bu şekilde. Şerbetimizi yaklaşık olarak yarım bardak, bir bardağa yakın bir şerbet vardı. Onu kullandım. Şimdi bir adet çıtayı gösterip size nasıl bölme yaptığımı, bunu da gelişimini en hızlı tamamlayan, yumurta atımını çok ivedilikle yapan bir kovanımdan seçtim. 2 çıta aldım. Bunu böldüğüm zaman 4 çıta oldu sevgili izleyenler. Yardımcım olmadığı için kendim size hem video çekip hem arıya bakmak için bu şekilde yapıyorum. Evet. Bu aldığımız çıtada bakın larvalarımız mevcut. Üst tarafında bal kemeri var. Burada biraz kapalı yavrumuz var. Diğer çıtalarda kahverengi kapalı yavrularımız var. Ve günlük yavrularımız mevcut. Bu şekilde seleksiyon çıtayı arılıktan uzak bir bölgeye de ya da arılığınızın içinde bir yere koyabilirsiniz. Çünkü devamlı besleme yapacağımız için ben arılığımda bir yere koymayı tercih ettim. Çıtaları alırken üzerinde anne arının olmamasına dikkat ettim. İlave olarak da mevcudu beğenmedim ve önüne bir çuval sererek bir silkeleme olarak ona destek yavru arılardan verdim. Çünkü ne kadar çok mevcut arı olursa ana arı yüzüklerinin beslenmesi de o kadar daha iyi olur.
Bu şekilde seleksiyon çıta kovanımızın ana arı ya da petek bal için düşündüğümüz kovanın uygulamalı halini burada anlatmış oldum. Daha sonrasında ne yapılabilir? Mesela bundan 5. günde kapalı anne yüzüklerini, ana yüzüklerini gelip kapatacağım. Kısmet olursa yine bir videoyla size bunu paylaşabilirim. 5. günde kapandıktan sonra yine bir besleme şerbeti buraya koyacağım. Daha sonrasında kapalı yüzükleri iptal edip açık yüzüklerle yolumuza devam edeceğiz. Eğer ertesi günlerde kapanan güzel yüzükleri tekrar bu bölmelere alıp belki onlardan yine birer arı, ana arı üretim için buralara, farklı farklı yerlere bunu düşünebiliriz. Şimdi bunu kapatıyorum. Şimdi kovanın içini göstereyim. Burada petek aldığı için gösterememiştik. Kovanın içi şu şekilde. Altta havalandırma kısmı, önde arkada havalandırma kısmı. Yanlarda sineklik teli kullandım. Ve anaların birbirinin kokusunu almaması için bu şekilde bir malzeme düşündüm. Analar çıkıp yumurtlamaya başladıktan sonra bunu buradan alıp iki anayı rekabete sokup daha çok yumurta atmalarını sağlayacağım. Bu da benim yemliğim. Bakın yine seleksiyon çıta boyutlarında işte 10 santim derinliği olan, 2,5-3 santime yakın genişliği olan bir yemlik. Altına da bu şekilde destek olsun diye küçük bir çıta attım. Burayı da ilerleyen zamanlarda bir ince çıta parçası dönüp petek bal olarak da düşünebiliriz. İlerleyen süreç, arının durumu, sezonun durumu buna bizi yönlendirecektir. Evet. Kovanımız bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.